Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizce? Bugün çok güzel bug bulacağız. Fotoğraf bug'ları, bir sürü bug'lar bulacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir tane göstereceğim. Hemen deniz ne yapıyorduk? İlk olarak şöyle bir gidiyoruz. Bu denizden tam olarak tam böyle aşağı gideceğiz arkadaşlar. Bakın buraya. Şimdi ilk olarak bebek olacağız. Şöyle bebek olalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bebekken böyle yürüyorsunuz. Ardından büyük oluyorsunuz. Ah, olmadı arkadaşlar, bir dakika. Hemen tekrar dönüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar, şu an büyüyoruz. Hemen bebek oluyoruz. Bebeğiz. Sonra hemen büyük oluyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir uçak çıkarıyoruz. Uçak veya uçan bir hayvan çıkarıyoruz. Bakın arkadaşlar, çok bir deniz var. Bakın arkadaşlar, orada biri var. Ups. Arkadaşlar ya tekrar denemem lazım. Şöyle hemen gelelim. Arkadaşlar bu arada öbür videomda bu sefer %100 flash olacak zaten. Çünkü flashsız bir video olamaz yani. Şimdi tekrar aynısını yapıyoruz. Şöyle. Ah. Arkadaşlar bir dakika hemen yapacağım, bekleyin. Evet arkadaşlar, şöyle girdik. Bakın hemen uçağımızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar illa uçak olmasına da gerek yok aslında. Yani uçan bir ev hayvanı, uçan bir şey olması gerek bizim için. Bakın arkadaşlar, şurada biri var. İnanmıyorum. Arkadaşlar bir şey diyor. Oh be, sonunda bacaklarımı uzatabilmek ne kadar güzel. Tanıştığıma memnun oldum. Ben Sky. O kadar uzun zamandır uzayda bir yıldız olarak seyahat ediyordum ki sonunda insan formuna nasıl geri döneceğimi unuttum. Arkadaşlar aslında o adminin önündeki ışık aslında bu Sky'mış. Siz olmasaydınız sonsuza kadar sıkışıp kalırdım. Çok teşekkür ederim. Haydi PK XD hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Arkadaşlar bakın şöyle hemen bir fotoğraf çekmem lazım. Nasıl çekineceğim bir dakika. Hemen bir dakika şöyle. Evet arkadaşlar çektim. Bakın şöyle. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar şunu böyle çektik. Bakın arkadaşlar admin ne diyormuş hemen bakalım. Şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar diyor ki sanırım anlamaya başlıyorum. Yani eski haline geri dönemiyorsun öyle mi? Yani aslında admin bunun insan olduğunu biliyor. Ama bunu geri sana yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız diyor. Aa, aslında bu Sky adminin erkek kız arkadaşı olabilir mi? Adminle Sky arkadaş olabilirler mi? Nimda bunlara sinirlenip bitki kırmaya çalışıyor. Acaba nasıl yapacağız ki arkadaşlar? Bakın arkadaşlar sanırım şu çiçekler açınca, şu 5 tanesi açınca sanırım bu yıldız geliyor. Yıldız tam ortaya geliyor herhalde. Arkadaşlar şimdi bir tane bug göstereceğim. Şöyle herhangi bir bisiklet olsun, kaykay olsun, motor da olabilir. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Şuraya gidelim biz arkadaşlar. Bu bug'ı yapmak için geniş bir alan lazım. Arkadaşlar şimdi böyle giderken, ay yanlışa bastım. Arkadaşlar tam olarak böyle giderken fotoğraf çekmeye basıyoruz. Bakın arkadaşlar. Ay içime girmişim ben. Nasıl oldu anlamadım ki.
Hemen şunu da yapalım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bazen de sizde pet takası olacak. Bir sürü arkadaşımın olmasını istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana arkadaşlık isteği atın. Numaram bakın. Şu gördüğünüz gibi adım numaram. Ve arkadaşlar buradan şöyle giderken, ah bir dakika olmadı arkadaşlar. Böyle giderken buna tık olmadı. Böyle giderken arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Olmuyor. Ah yine olmadı. Neyse. Arkadaşlar bakın. İlk tam şu uca geliyorsunuz. Böyle bir fotoğraf çekmek istiyorsanız bakın. İyi izleyin. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle telefon gözükmediği halde bakın böyle telefon gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fotoğraf çekmeye basıyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Bak. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Bakalım neyi koysak. Deniz yıldızı gibi bir şey. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben daha fazla bilmiyorum. Ama bir düşüneceğim. Bir rengini çıkartalım. Bir rengini yokmuş ki. Of. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.